Merhaba, Bir Tekno Gündem programıyla yine birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz CyberPark Genel Müdürümüz Sayın Faruk İnaltekin. Faruk Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Çok biz teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlikte sizlerle birlikteydik. Cyber Kültür'ün e, projesinin açılış töreninde.
Evet.
E, sizden biraz CyberCulture e, projesini dinleyebilir miyiz?
Elbette CyberCulture, dijital kültürel endüstriler alanındaki iş fikrine sahip olan girişimcilerin ve girişimci adaylarının bu projelerini hayata geçirmelerini sağlayacak bir ortam yaratan program, bir kuluçka merkezi. İşte günümüzün popüler teknoloji başlıkları var. N F T, oyun, animasyon ve sinema. İşte bu başlıklardaki iş fikrine sahip olan girişimcileri biz çeşitli eğitimler ve mentörlüklerle destekleyerek bu projelerin ticarileşmesini ve ekonomik bir değere dönüşmesini sağlamayı planlıyoruz.
E, Cyberpark'taki kuluçka merkezinden farklı bir proje bu galiba, değil mi? Yani CyberPark olarak yürüttüğünüz bir kuluçka programınız zaten var. Ona ekstra olarak bir de CyberCulture diye bir proje başlattınız.
Evet, aslında ek olarak değil, şimdi kuluçka merkezi dediğimiz tabir aslında bir çatı yapıdır. Altında birçok farklı projeyi ve programı siz sürdürebilirsiniz. Bizim halihazırda devam eden on beş civarında zaten programımız var. Bir program daha ekliyoruz bunun altına. Bunların hepsi işte CyberPark Kuluçka Merkezi'nin o merkezde yer alan girişimcilerin sunduğu aslında projeler ve programlar oluyor. Biz yeni bir projeyi daha hayata geçiriyoruz.
Hı hı. Zaten ben etkinlik boyunca e, açıklamalarınızı da dinledim Faruk Bey. Normal kuluçka firmalarında sıfır üç yaş aralığındaki girişimciler kuluçkaya başvururken galiba burada, yani bu gir proje kapsamında son altı ayda şirketi kurmuş olması gerekecek, değil mi?
Evet, ya son altı ayda projeyi kurmuş olacak ya da henüz bir şirketi olmayacak. Yani şirketten önceki bireysel, henüz daha iş fikrinin, o fikrin, o projenin daha hani değerlendirildiği, daha tabiri caizse yoğrulduğu, olgunlaştırıldığı aşamalarda da ki hani biz bu aşamaya ön kuluçka diyoruz, kuluçkadan daha erken aşama.
Hı hı.
Ön kuluçka aşamasındaki girişimci adayları da bu programa başvurabilecekler. Böylece ne olacak? Sadece bir fikrim var dediğiniz o ön kuluçka aşamasıyla beraber biz de o vereceğimiz eğitimlerle, mentörlüklerle bu girişimci adaylarını destekleyeceğiz. Daha sonrasında şirketleştireceğiz. Kuluçka merkezimize alacağız.
Hı.
Aslında o kuluçkanın ön aşamasındaki bir destekten bahsediyoruz burada.
CyberPark zaten bu şeyi yapıyordu kendi bünyesinde, yani Bilkent yerleşkenizde. Bu şey gibi mi Faruk Bey? TÜBİTAK B İ G programına hazırlık için firmaları kabul ediyorsunuz. Hiç şirketi olmayan firmaları. Orada mentörlük çalışmaları gerçekleştiriyorsunuz, eğitim veriyorsunuz. Sunum da dahil birçok konuda gençleri eğitiyorsunuz. Sonra TÜBİTAK'a sunuma gönderiyorsunuz. Burada da böyle bir silsile mi olacak?
Burada da benzer işleri yapacağız ama günün sonunda TÜBİTAK'a gönderme hikayesi burada otomatik olarak gerçekleşmeyecek. Evet, başarılı olan girişimcileri belki de TÜBİTAK'a gönderebiliriz B İ G gibi.
Hı hı.
O ayrı bir hikaye ama mesela B İ G projesinde Daha genel bir konseptten bahsediyoruz. İşte beş altı tane sektör sayıyoruz. Bu sektördeki girişimlerin hepsi gelebilir diyoruz. Bu programda ise bu alanı biraz daha daralttık. İşte sadece N F T dedik, sadece oyun dedik, sadece animasyon dedik, sadece sinema dedik.
Hı hı.
Sadece bu başlıklarda bir fikrin varsa gelebilirsin diyoruz. Çok daha dar bir oyun alanı. Niye? Bunlar bu saydığımız alanlar çünkü dijital kültür, dijital sanat yaratılan alanlar. Biz burada teknolojiyi sanatla yoğurmayı, birleştirmeyi planlıyoruz.
Hı hı. Peki Faruk Bey, buraya girişimciler neden başvursunlar? Çünkü teknoparklarda bulundukları zaman teknoparkların özellikle sizin de takdirle ben takip de ediyorum. Girişimcileri yatırımcılarla falan da bir araya getiriyorsunuz. Burada böyle bir çalışma olacak mı? Buranın cazibesi ne olacak girişimci için?
Bizim Bilkent Cyberpark'ta sunduğumuz o bütün hizmetler, yatırımcılarla görüşmeler, olası potansiyel müşterilerle görüşmeler, onlara eğitimler sağlamalar, mentörlükler sağlamalar, ellerinden tutup yurt içi yurt dışı fuara götürmeler, ticaret heyetlerine katılmalar, oradaki bütün katma değerli hizmetleri yine aynı girişimciler bu proje kapsamında da alacaklar. Yani ve daha özelleşmiş, daha kendilerine odaklı olarak alacaklar aslında.
Çok güzel yani. Peki bu bahsettiğiniz şeylerin, yani konuların tamamı çok iyi bir ekip gerektiriyor. Burası için özel bir ekip kurdunuz mu yoksa mevcut ekiple mi ilerleyeceksiniz? Sizin ekip de çok güzel.
Bizim ekip zaten özel bir ekip.
Takdire şayan, evet çok özel bir ekip ama burası da e, seksen girişimci galiba değil mi?
<laughs>
seksen girişimciye hizmet verecek.
Evet, seksen girişimciyi alacağız. Tabii ki bu işle uğraşan özelleşmiş bir ekibimiz olacak. Bununla beraber Başkent Üniversitesi'nin Yaratıcı Kültür Endüstriler Araştırma ve Uygulama Merkezi var. YAKEM kısa adıyla.
Hı hı.
YAKEM'in de burada bu sektörde dijital kültürel endüstriler anlamında ciddi bir tecrübesi var. Onlardan da biz bu kapsamda tabii ki yararlanıyor olacağız.
O zaman şöyle anlıyoruz. Genç girişimciler projelerini oluşturduğunuz web sitesi üzerinden sizinle paylaşacaklar. Siz bunu değerlendireceksiniz. Nasıl bir kuluçkada ya da bir firma size başvurduğunda değerlendiriyorsanız değerlendireceksiniz.
Evet.
İyi fikirleri buraya alacaksınız. Tamamen bu değil mi?
Evet, tam olarak süreç böyle çalışacak.
Ta- tam olarak böyle çalışacak.
Ee, karşımızda tüzel yapı olup da hani bir değerlendirme sürecine giriyoruz normal teknopark süreçlerinde ama burada tüzel yapı da olmayabilir. Sadece bir bireysel şahıs gelebilir şirketini kurmadan, onları da elbette değerlendirmeye alacağız.
Hı. Peki Faruk Bey, bir girişimci buraya başvurduğunda kaç ay ya da kaç yıl süreyle burada kalabilecek? Yani Türkiye'deki mevcut uygulamada kuluçka merkezinde firmalar üç yıl kalabiliyorlar. Burada böyle bir sınırlama olacak mı?
Bu programın özel bir sınırlaması yok. Program bir yıllık bir program.
Hı hı.
Biz bir yılın sonunda şunu görmeyi planlıyoruz. Proje kapsamında gelen fikirler bir yılın sonunda geldiğimiz noktada bir, birlikte bir değerlendirme yapacağız.
Hı hı.
Ticarileşebilir. O zaman evet yola devam edelim diyeceğiz. Bilkent Cyberpark'ın işte bu içinde bulunduğumuz Kuluçka Merkezi yerleşkesinde bir yer vereceğiz ve orada devam edebilirler. Ama yok, ucunu göremiyoruz. Belki de hani başarıya ulaşamayacağını görüyoruz. Piyasada bu iş fikrinin henüz yerinin olmadığını görüyoruz. O zaman ortak bir şekilde diyeceğiz ki bu projeyi kapatalım.
Hı hı.
Çünkü bu da bir yoldur.
Bu da bir adımdır. Bunu da söylüyor olacağız aslında.
Bir de girişimcilerin en çok merak ettiği bir soru sorup kapatacağım müsaadenizle. Şimdi ben iş fikrim var, girişimciyim, geldim buraya. on sekiz yirmi dokuz yaş aralığındayım. Siz de kabul ettiniz. Burada bana bir yıl boyunca yer sağladınız. Ben iş fikrimi geliştirdim ve yatırımcıyla bir araya geldim. İyi de bir yatırım aldım. Merkez burada herhangi bir talepte bulunacak mı girişimcilere, yoksa yani bazı, evet evet bazı teknoparklar bunu uyguluyorlar çünkü, o yüzden soruyorum.
Talepten kasıt hisse falan gibi mi? Ha. Yok, bizim Bilkent Cyberpark olarak birçok girişimcinin başarıya ulaşmasında evet katkımız oldu ama hisse vesaire ya da işte hizmet bedeli gibi katkı beklentilerimiz olmadı ya da işte başarı bedeli gibi success fee diyelim.
Hı hı.
Öyle bir şeyimiz olmadı. Öyle bir modelimiz yok bizim şu anda uyguladığımız.
Hı hı.
Teşekkür ederlerse bizim için yeterli olur.
O çok güzel. Çünkü Ankara'da da bu uygulanıyor. Özellikle yatırım alana kadar firmalar barındırılıp sonra yatırım aldığında belli bir yüzdesi alınıyor.
Evet. Ya bu farklı bir model. Hani her projenin, her programın farklı bir fon mekanizması var.
Hı hı.
Bu da bir fon mekanizması aslında. Hani oradan gelen yüzdeler belki bir yerlerde değerlendirilecek ve yeni girişimcilere harcanacak ama bizim modelimiz o değil.
Son soru demiştim ama şimdi aklıma geldi. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında yeni bir yasa çıktı. bir milyon üzerinde muafiyetten faydalanan firmalar kuluçka firmalarına ya da genç girişimcilere destek sağlayacak. Elde ettikleri muafiyetin yüzde ikisi kadar.
Evet.
Buradaki yer alacak genç arkadaşlar da bundan faydalanabilecek mi?
Hikaye şöyle, evet bir milyon bir teknopark firması ya da Ar-Ge merkezi bir milyon üzerinde bir kazanç elde ettiyse bir sonraki onun yüzde iki kadarını ekosisteme kazandırması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bunun iki yolu var. Ya kendisi direkt bir kuluçka merkezinde yer alan firmaya yatırım yapacak ya da kuluçka merkezinde yatırım yapan fonlara o parayı koyarak onların yatırım yapmasını sağlayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim kuluçka merkezimizde yer alan firmalar da adı hasebiyle zaten kuluçka merkezinde yer aldıkları için bu yüzde ikilik bahsedilen yüzde ikilik yatırım kaleminin içerisinde yer alacaklar.
Hı hı.
Ama günün sonunda tabii ki o yatırımı yapacak olan şirketler hangi yapıya, hangi şirkete, hangi kuluçka firmasına ya da hangi fona o yatırımı yapacaklarına kendileri karar verecekler. Elbette bize sorula, soranlar oluyor, bizim yönlendirmelerimizi isteyenler oluyor. Biz orada tabii ki ilgili firmalara yönlendirme yapıyor olacağız.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Çok kıymetliydi bizim için. Bunun bizzat haberini de ben yapacağım. Dergide köşe yazımda da yer vereceğim. Son olarak değinmek istediğiniz bir konu var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum. Hani bu tip röportajlar, sohbetler farkındalığın artması anlamında çok kıymetli. Değinmediğimiz bir konu var. Kamunun bizim gibi yapılara destek oluyor olması ve bizimle beraber ya da girişimcilerle beraber bu konudaki finansal riski paylaşıyor olması çok kritik.
Hı hı.
Bizim bu yürüttüğümüz CyberCulture isimli projede Kültür ve Turizm Bakanlığı Telif Hakları Genel Müdürlüğü tarafından hibe olarak desteklenen bir program. Yani programın yapılabilir olması, hayata geçirilmesi anlamında bu destek çok kritik.
Hı hı.
O yüzden ben bir kez daha kendilerine teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Herkes, kamuda yer alan her bakanlık böyle davranmıyor maalesef. Ben özellikle Kültür Bakanlığı böyle bir destek verdiği için çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Teşekkür ediyorum ben de kendilerine.
Size de çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.